Edelim sizden Fahrettin Altun.
Şimdi yirmi dört Haziran'dan sonra C H P'de bir çatlak oluşacağını ve bir iktidar mücadelesinin baş göstereceğini çok konuştuk. A Haber stüdyolarında çok konuştuk. Çünkü şunu da sürekli vurgulamaya çalışıyorum ben. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset C H P genel başkanlık koltuğu için yapılan bir şey. Ve böyle olduğu için de Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bunu gördük, parlamento seçiminde de bunu gördük. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin yönetimine talip olmak için seçimlere girmedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı her şeyden önce Cumhurbaşkanı C H P Genel Başkanlık koltuğu için mücadele eden bir aktör ve bu süreci de bunun için araçsallaştıran, kullanan bir aktör. E diğer taraftan C H P Genel Başkanı Muharrem İnce'yi Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterirken de aslında yine kendi koltuğunu garanti altına almak için bir adım attı. Bu yönüyle değerlendirdiğimizde mesele aslında C H P içindeki bir iktidar kavgasından ibaret. Bu C H P seçmeni için trajik bir durum ama ne yazık ki ana muhalefet partisinin durumu da bu. Şimdi nitekim sonuçlar da bu şekilde cereyan etti. Peki Muharrem İnce baktığınızda Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha kitleselleştirdiği için mi bu kadar yüksek oy aldı? Bunu da belirtelim. Hayır, o oyu H D P'lilerden aldı. Neden? Çünkü C H P'liler H D P barajı geçsin diye uğraştı ve H D P'yi barajı geçirdi. Yani şurasını da vurgulayalım.
H D P'liler de o zaman e, Muharrem İnce'ye doğru bir oy.
Bakın şurayı vurgulayalım. Şurayı vurgulayalım. P K K'ya bağlı bir siyasi yapılanma C H P tarafından meclise sokuldu. Bu günah, bu ayıp C H P'ye yeter. Bu beş sene boyunca bu sürekli hatırlatacağımız bir mesele olacak. Çünkü P K K'nın bütün cürümlerine H D P ortaktır ve C H P de bu cürümlere ortak olmuştur. Hiç laf, e, lafı eğip bükmeden bunu söyleyelim. İşin bir tarafı bu. Diğer taraftan evet, bu iktidar mücadelesi ortaya çıkacak ve bu iktidar mücadelesi belki C H P'den bir yeni partinin doğmasına neden olacak. Çünkü baktığınızda bir taraftan evet Muharrem İnce'nin neyi var? Şu anda hiçbir baktığınızda sadece yüzde otuz oy almış, bu oyla ben senden daha fazla oy aldım diye Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına dikilecek. Kemal Kılıçdaroğlu da partideki delege yapısını elinde tutan, mecliste, mecliste artık tabii, tabii tasfiye edilmiş, mecliste varlık gösteren bir aktör.
Ki milletvekilliği sürecinde de Muharrem İnce'ye yakın isimlerin vekil yapılmadığını
Yani Muharrem İnce'nin işi de öyle kolay olmayacak. Şimdi burada partideki çatlakları göreceğiz ve gerçek C H P'nin yüzünü işte o zaman bütün Türkiye görmüş olacak. İyi ki ben bu yapıya ruhsat vermemişim de bu Türkiye'nin yönetiminde Erdoğan'ı yine etkilendirmişim diyecek. Çünkü bunlar sadece C H P'de bile bu kadar birbirine girmiş bir yapıyken bu ülkeyi nasıl yönetecek diye halk da soracak elbette.
çok